Kimse kapını çalıp sana hayallerindeki hayatı sunmayacak. Kimse senin yerine o zor konuşmayı yapmayacak. O bahaneyi bir kenara bırakıp seni harekete geçirmeyecek. O ilk adımı senin için atmayacak. Bunu beklediğin her gün aslında sadece erteliyorsun. Ve ertelediğin her gün dünkü hayatının birebir aynısına uyanıyorsun. Değişim istiyorsan o değişimin kaynağı sen olmalısın. Kurtarıcı bekleme. Kalk ve o kurtarıcı sen ol. Bugün küçücük ama somut bir şey yap. Mesela sadece bir kişiye sınır koy. Küçük bir rutininden vazgeç. Sadece bir kötü alışkanlığı bugünlük bırak. Değişim o küçücük adımlarda saklı. Senin adımlarında. Bugün başla. Kendini kurtarmaya bugün başla. Eğer bu video sana bir şeyler kattıysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.